Abi şimdi Sözcü Gazetesi'ne bakayım.
Yok tarihte böyle bir şey. Vallahi akıl almaz.
Birkaç dakika kalmış, süre de bitti. Onları söyleyeyim. Uğur Dündar, İsmail Saymaz, Engin Altay, Merdan Yanardağ, Emre Kongar.
Günah çıkartıyor. Günah çıkartıyor. Tabii.
Bunların hepsi bu buralardan şey yapıyor. Tamam.
Yarınki yazı konumuz bunlar çıktı.
Ee, yeni değişim, değişim bilmem şu bu falan filan. Engin Altay falan şey yapıyor. Ee, değişmesini, çekilmesini bilmek lazım falan deyip H D P örneğinden, İsmail de bunu almış, H D P örneğinden yürüyor diyor falan filan. Bunları konuşmayacağım. Yani daha sonra konuşacağız çünkü kendi işlerinde bir bayağı bir sağlam bir kavga etsinler de bize çekirdeği çitlemeyi bıraktıktan sonra tabii tabii çekirdek çitlemeyi bırakıp kalan sahalarla devam ederiz biz ondan sonra.
Kal, kalan sahalarla kavga ediyor. <laughs> Ötekiler
Fakat yani şunu bakın hep söyledik söyledik söyledik.
iyi birbirinize. Hay Allah.
Şimdi o noktaya yavaş yavaş geliyorlar. Kendi ürettikleri canavarlardan korkar oldular. Koskoca Uğur Dündar, tamam, koskoca Profesör Özgür Demirtaş, koskoca adamlar bunlar. Korkar oldular. Ne diyor Uğur Dündar? Yılmaz Özdil'de bahsedeceğim. Öylesine derin bir kutuplaşma ve ayrışma yaşıyoruz ki
Aa.
Uğur Dündar, karşı taraftan biri ülke yararına bir şey yapsa bile ona mutlaka kara dememiz gerekiyor.
Aa.
Ak diyen linç yiyor.
Ak tırnak içinde.
Oysa hepimiz aynı gemideyiz. Akıbetimiz ortak. Asıl beka sorunu işte bu. Ya Uğur Dündar, yani bu cümleyi bizim hakikaten bu cümleyi bizim de hani hatırlatmamız için ya sizin gibi seksen küsur yaşında mı olmamız gerekiyor?
Ha ben mikrofonu şu an çıkacağım buradan. Abi görüşürüz, kendine iyi bak.
Abi aylardır yıllardır aynı şeyi söylüyoruz.
Belki
Siz ülke yararına bir şey yapılan bir noktaya kardeşim kara demeyin, yani bunların ak deyin, iyi deyin, ülkenin faydasına deyin dediğimizde hadi oradan biz sizin gibi yandaş mıyız cümlesi kura kura okuyucunuzu, izleyicinizi mankurtlaştırdınız, canavarlaştırdınız, kendi ellerinizle oluşturdunuz, kutuplaştırdınız, şunu yaptınız, bunu yaptınız.
kutuplaştırdınız. Ayrıştınız.
Ben miyim sorumlusu bunun?
Kendi yap.
Yani ülke yararına bir şey yapsa bile ona mutlaka kara dememiz gerekiyor cümlesi benimle ilgili bir cümle değil.
Sensin tabii. Murat yaptı.
Çünkü ben ülke yararına bir şey yapıldığında ak dediğinizde sizi destekliyorum. Bütün yapmış olmalı olduklarınıza rağmen destekliyorum. Bir ben ve benim gibi düşünen, hani sizin tabirinizle bu tarafın böyle bir sorunu yok.
Olmadı hiç. Hiç olmadı.
Olmadığını zaten seçimlerde de görüyoruz.
Biz, biz bir...
Yani hani oyuyla bunu yola getiriyor, sözüyle yola getiriyor, şunla bununla.
Bravo.
Sen senin mahallene konuş bunları, ona konuşuyorsun biliyorum da ortaklaştırıyor ama.
Şimdi bize bunu anlatıyor. Onlara anlat. Ama yapan kendisi.
Oysa hepimiz aynı gemideyiz, işte akıbetimiz ortak falan. Arkadaş yani bunu bu, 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 bu kitleyi siz bu hale getirdiniz. Biz getirmedik ki. Bu bir.
Bizim, bizim suçumuz ne biliyor musun?
Devam ediyorum.
Bizim suçumuz hizmet yapan bir adamı Türkiye'yi büyüten bir adamı, bu ülkenin geleceğine büyük e, yatırımlar yapan bir adamı sevmek. Bizim suçumuz bu.
Aynen.
Ben bu kadar söylüyorum.
Bak Profesör Doktor Özgür Demirtaş. Tamam, çok eleştirdik burada. Hakkaniyetli, usulün usulünce şey.
Damak, Venezuela, petrol.
Çok eleştirdik. Hatta sosyal medya üzerinden falan da kendisiyle hani e, polemikleştiğimiz, medeni çerçevede konuştuğumuz, ettiğimiz falan e, bir isimdir.
Onun bir yılın farklı. Ha.
E, bazı mevzularını aşırı abartılı buluyorum. Öyle olduğunu da söylüyorum zaten. Mesela bir cümle söylüyor Mehmet Şimşek. Hepimiz yardım etmeliyiz diyor. Şey, pardon Özgür Demirtaş. Mehmet Şimşek'e hepimiz yardım etmeliyiz, ucundan tutmalıyız. Siyaseti bırakıp problemi çözmeye odaklanmalıyız. Bu memleket hepimizin, durum vahim diye bir tweet atıyor.
Bunu biz söyleyince olmuyor değil mi?
Ve arkası tabii tabii. Ya ve arkasından ya sadece Mehmet Şimşek meselesi değil. Yani ben dün de söyledim. Mehmet Bey Sayın Cumhurbaşkanı tarafından atanmış bakanlardan bir tanesidir. Ve uluslararası tecrübesi olan, uluslararası camiada e, sözü geçen ya da en azından teşviki mesaide bulunabilecek e, diğer kıymetli bakanlar gibi kabinenin kıymetli bakanlarıdır.
Şey,
Sayın Cumhurbaşkanı'nın şans tanıdığı, görev verdiği bir bakanımızdır.
ben bunu evet.
Buna sen özellikle sen söylediğin için şey yapıyorum. Yani senden e, alıntı yaparak söylüyorum. Kabinenin içerisinde hiçbir tanesi Süpermen değil.
Tabii.
Ben tek başıma kurtaracağım falan filan değil.
Hiçbir şey olmaz.
Sayın Cumhurbaşkanı da benzer şeyi söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanı da ben tek başıma Süpermen'im falan filan demiyor. Bu ülke için konuşmalarında da öyle söylüyor. Bir tuğla koyacak, bir destek atacak kim varsa her türlü görüşe açığız diyor ve ortak akılla yönettiğini net biliyoruz.
Evet.
Hep tersiyle muhalefet ettikleri için tek adam tek adam diye tutturmalarının sebebi o. Bakın bu tweet'i attıktan sonra Özgür Demirtaş, Özgür Demirtaş'ı linç ettiler, linç.
Eder tabii. Hep olur o.
Tamam mı?
O ama o hale git.
Metin Yıkar, Fox'un Fox'un isimlerinden bir tanesiydi herhalde.
Şimdi o hale, o hale getiren ben evet. Şununla ilgili e, bir şeyler söylemek istiyorum.
İktidara yardımcı olduğunuzda gelsin imkanlar diyor.
Evet.
Muhalif olunca işinden oluyorsun diyor. Win-win olması için yapıyorsun değil mi? Özgür Demirtaş diye. Neler neler yığılmış vaziyette.
Valla sen söylemesi gereken ama şu var.
Çoksa artık tamam peki.
Şunu unutmayalım. Adam hala şundan mesela ayrışma ve kutuplaşma diyor. Yıllar boyunca AK Parti yapılan en büyük haksızlık, Sayın Erdoğan yapılan en büyük haksızlık, en büyük adaletsizlik işte buydu. Yani adamlar sürekli kendileri kutuplaştırdılar. Sürekli işte bu manşetlerle beyin koydular, bilmem ne koydular, millet tokmuş dediler, halkı aşağıladılar, makarnacı dediler, ahmak dediler, koyun sürüsü dediler. Gene kendi adamları kör cahil dedi, bak kör cahil, aptal, ahmak. Sonra dönüyorsun abi, bak ben buna kendime hakim olamıyorum. Birkaç soruşturmaya çalışıyorum. Abi kutuplaştıran ben değil sensin. Sonra gelmişler bir de oynama şıkıdım şıkıdım gelmişler ama bizi kutuplaştırıyorlar. Ama bilmem ne yapıyorlar. Ama bizi bize sahip çıkın. Bize de kol açın. Bize bilmem ne açın. Ya sen manyak mısın? Sen demediğini bırakmıyorsun burada karşı tarafta. Şimdi diyor ki ülkede doğru bir şey yapılıyorsa doğruya doğru demek lazım diyen Sözcü'nün duayeni, eski mürteci avcısı Doğruya doğru. Millet şimşek çaktı. Piyasalar gidiyor. Geberiyoruz. Ölüyoruz. Ne peki bu? Hani hani kutuplaşmıyorduk. Evet. Çaktı. Arkasından çıkmış Engin Altay'da. Onu da söyleyeyim. Ne de, ne diyor Engin Altay? Abi yani değişim ya değişi var.
Şart.
Gitmesini de bileceksin diyor yani. Buraya kadar diyor. Ha dünyanın en doğru işini yapsa da falan filan diyen tip. Gitmesini bileceksin diyorsun. Engin Altay. Ey Engin Altay.
Milletvekili yapmadı biliyorsun.
Sana tabii ki sana dediklerinde sorduklarında aday Kılıçdaroğlu falan deyince arkadaş bir dakika.
Öyle biliyorum.
Erdoğan'a karşı herkes kazanır. Ama Kılıçdaroğlu olursa eğer döke saça kazanır. Döküp saçılırız.